Ginepigimiz ve dişi Hollanda lop tavşanımız. Tabii onlara bu akşam bir şeyler hazırladım. Bakalım sevecekler mi? Gelin bakalım. Merak ediyorum tepkiniz ne olacak? Kato çekil oradan Kato. Wow. Tavşanımız hemen başladı. Evet. Oh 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 oh, afiyet olsun. Ginoş, sen niye yemiyorsun Ginoş? Gel bakalım bir kokla burayı. Ah. Çıkardığı sese bak sen. Sevdin mi Ginoş? <laughs> Ya yani arkadaşlar gerçekten hayvan besleyin. Hayvan besleyin. İnsanlardan çok kazık yersiniz ama hayvanlardan kazık yemezsiniz. O kadar ibretlik canlılar ki yani ben çevreme bakıyorum. E, çoğu zaman arkadaşlarımız üzüyor. İnsanlarla iletişime girmişizdir, onlar üzüyor. Ama bu akşam eve geliyorum ya da sabah işe giderken bunları besliyorum. Bunlara dokunuyorum. Ya bunların verdiği o keyfi hiçbir şey vermez yani. Bak hayvan besleyeceksiniz. Kato geldi. Kato'yu dumanla eşleyeceğim ama bir türlü şey yapamadı. Duman istemedi. İlginç bir kızımız var. Kızgınlığa giriyor ama Kato'yu beğenmiyor. Kato da yakışıklı yani. Kato gel. Gel Kato. Şu Kato'ya bir bakın ya. Yakışıklı ya. Kato, Duman sen niye beğenmiyor oğlum? He? Duman seni beğenmiyor. Gitsin başkasını bulsun. Çıkma, onları korkutursun oğlum. Oh oh, yine pige bak. Marula da dandı. <laughs> Aa, maşallah size ya. Vallahi çok keyiflisiniz. Çok keyifli hayvanlar. Ginoş yiyor mu Ginoş? Allah. Kato da aa, çok mu merak ettin? Kato, karışma onlara. Korkutursun şimdi. Bunlar nazik kızlar. Evet, bu Hollanda lop dişi. İnşallah biz bunu eşleştireceğiz. Gel şöyle gelsen. Şöyle şuraya gel kızım. Ha. Sen oradan ye. Al. Hah. Yine pigimiz. Yakışıklı bir erkek. Aa, vallahi güzel yiyor zalım. Demek ki artık videolarda bunları da besleyeceğiz. Göstereceğiz beslenme saatlerini. Çok güzel hayvanlar maşallah. Onlara havuç doğradım. Marul yıkadım.
Allah seni ya. Hele şuna ya. Allah Allah. Şu yakışıklılığa bak. Senin adını Ginoş mu koysak? Ginoş daha güzel. Ginepig olduğu için Ginoş koyalım buna. Ama erkek yani. Ginoş biraz kız ismi gibi. Senin adını. Bak bak bak. Marulu çok sevdin sen. Anlaşıldı seni marulcu seni. Bu marulu sevdi. Tavşan da klasik havuca gitti. Sana göre bir şey yok kızım ya. Oğlum pardon. Kato. Sana göre bir şey yok. Bunlar burada kadın kadın takılıyorlar. Kadın kadın demeyelim de ginepig erkek. Hollanda lop dişi. Ama bu lop tavşanlarında şeyi sevdim. Dayanıklı hayvanlar. Sadece tek sıkıntılı yanları suyu çabuk bitiriyor Hollanda lop tavşanları. Çok su içiyorlar. Aşırı derecede su tüketiyorlar. O yüzden önlerinde hep su olacak. Evet, Kato da geldi. Hayvanları çıldırtacak. Kato, neyi merak ediyorsun? Allah aşkına. O tavşan oğlum, hiç tavşan görmedin değil mi? Sen yiyemezsin onları Kato. Evet, onlar iştahla yiyince <laughs> Kato da Kato. Aa, yiyecek bir şey zannettin değil mi? Bunlar tavşan, bu ginepig. Tanıştırayım seni Kato. Kato çok güzel bir kedi. Ne güvercinlerime ne bıldırcınlarıma asla karışmaz. Kendine has bir karizması var Kato'nun. Şöyle gelir. Oturur böyle. Bakar onlara. Kato. Oğlum Kato. Bak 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 bak. Tavşanı kışkırtma oğlum. Gel. Kedi milleti. Karışma ona oğlum. Karışma yine. Karışma karışma karışma. Oo, bu bizim dişi Hollanda lop çok. Bak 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 bak. Niye karışıyorsun? Niye niye? Niye? Efendi ol kız. Hele sen bir gel yanıma. Bir gel sen. Sen bir gel sana bakalım. Evet. O uslu durmadı, sen ye oğlum. <laughs> Ginepigler, ben yanlış hatırlamıyorsam henüz e, detaylı bilgi araştırmasına girmedim ama bu Tibet'te falan bunları kümes hayvanı gibi yetiştiriyorlar. O kadar sosyal hayvanlar ki hep birlikte bakıyorlar böyle. E, yeşilliklerle falan besliyorlar. Sonra işte o Tibet soğuklarında, zor kış gecelerinde bunları kesip kesip yiyorlarmış. Ama e, dünyanın çoğu e, tarafına daha çok böyle e, süs hayvanı, pet hayvanı olarak, pet olarak yayma, yayılmaya başlanmış. Zaten fark ederseniz kürkü böyle anormal derecede sağa sola kıvrık. Yabani formlarda bunu göremeyiz. Ya bu da işte süs hayvanı olarak özel ıslah edildiği anlamına geliyor. İştahlı olması ayrıca güzel. İştahına ayrıca bayıldım yani, güzel bir şey. Dayanıklı. E, biyohanemde şu anda iki tavşan, bir ginepik memeliler grubunu oluşturuyor. Ama ginepigimiz erkek. İnşallah büyüsün. Maalesef işte e, benim de belki kötü yanlarımdan biri bu. E, nedense aldığım her hayvanı üretmenin derdine düşüyorum. Üretmediğim zaman bir şeyler eksikmiş gibi hissediyorum. Çevireyim. Heh. Ginoş burada. Kızımız burada. Huysuz kızımız. Biraz agresifleşmiş. Uslu durmuyor. Yani üretmek güzel. Ee, o da ayrı bir şey. Belki de biyoloji okuduğum için biraz da öyle düşünüyorum. Her canlının o biyolojisini, üreme davranışlarını, yavru bakımını merak ediyorum. O yüzden üretmek hep bir içime dert olur. Üretemediğim zaman da üzülmüyor değilim yani. Bakalım ginepik ne yapıyor? Bayağı yedin. Çok güzel. Dur ben de tavşana bir tane vereyim. Al bakalım. Al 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 al. Yok. Tavşan yedi. Doydu. Ginepik yemeye devam ediyor. Ne güzel katır kutur katır kutur götürüyor vallahi. Bayağı da iştahlı bir şey.
O hayvana karışma lütfen. Karışma, tamam. Seni daha onun yanına koymayacağım, merak etme. Heh, marulunu ye ya. Ha, şöyle. Marulunu ye, kimseye karışma. Ne oldu Kato? Ne oldu? Ne yapayım Kato? Duman seni kabul etmiyor, bakalım. Evet, anlıyorum. Gayet güzel anlıyorum. Arkadaşlar bugün de ginepigimizi ve tavşanımızı besledik. Şu güzelliğe bak. Şu kızın güzelliğine bak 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 bak. Hmm, çok güzel hayvanlar. İyi ki hayvanlar var. Sadece maddi hayata tutunmuş, e, işi gücü maddiyat olan her şeyden daha güzeller. Evet, hayırlı akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.